Evet, hepinizin malumu on beş Temmuz iki bin on altı günü e, ülkemizde maalesef ki bir hain bir darbe girişimi yaşandı ama milletimizin feraseti, duyarlılığı sayesinde de çok kısa sürede bertaraf edildi. Bugün de, gerçi yarın ama biz bir hafta boyunca e, bunu e, devam ettiriyoruz. on beş Temmuz'un yıl dönümü. Biraz önce bir şehit kabirlerini ziyaret ettik, dualarımızı ettik. Şimdi de on beş Temmuz şehitlerimizin anısına bir hatıra ormanı oluşturmak istedik. Orman İşletme Müdürlüğümüz sağ olsun bu konuda gerekli gayreti gösterdi. Bir hafta boyunca kaymakamlık, belediye ve kamu kurum ve kuruluşlarının organizasyonu çerçevesinde bir takım etkinlikler düzenliyoruz. Biraz sonra Cuma namazını mütakip e, Mevlid-i Şerifimizin duası yapılacak. Yani o gün hepimizin bildiği, yani milletin kendi parasıyla alıp kendisini koruması için teslim ettiği, silahını teslim ettiği, asker kıyafeti giymiş bir takım bir avuç hain terörist maalesef ki devletimize ve milletimize kastetmek istedi. Ama gerçekten Türk milleti yüceliğini bir kere daha gösterdi ve o gece devletine, milletine, bayrağına sahip çıktı. Dolayısıyla o gün on beş Temmuz günü şehit düşen iki yüz elli insanımız var. iki bin beş yüze yakın gazimiz var. Onlara sonsuz minnettarız. Tüm şehitlerimize bir kez daha rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Gazilerimize de hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyoruz. İnşallah bu şekilde olayları bir daha yaşamayız. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin. Ee, hep birlikte huzur, rahat, güven içinde e, yaşamımızı sürdürürüz. E, mutlu bir şekilde hayatımızı sürdürürüz. İnşallah bundan sonra aynı olayları yaşamayız diyorum ve e, ağaç dikimine geçiyoruz.
Ben geçeyim.
Tamam mı abi?
Evet, tamam abi.
Suyu verilecek değil mi arkamda?
Tabii tabii. Aracımızı getirdik, geçebilirsek burada bugün.
Gitti. Az dur, az dur. Oğlum dursana.